Merhabalar sevgili kova ve yükselen burcu kova olan arkadaşlar. 7 ve 13 Haziran haftasındayız ve bu hafta bir güneş tutulmamız var halkalı ikizler burcunda. Ve tabii ki hava grubu bir burçta olduğu için sizin için besleyici, size destek verici bir tutulma. Perşembe günü gerçekleşecek. Onun etkilerine geçmeden pazartesiden şöyle bir kısa özet geçeyim size. Pazartesi ve salı günü Ay Boğa burcunda daha çok ailevi konular, belki yaşam yerinizle ilgili dinamikleriniz güncel olabilir hayatınızda. Ailevi konular olabilir. Belki iş yaşantınızla ilgili konular daha çok konuşuluyor olabilir. Çarşamba günü İkizler Burcu'na geçecek ve Perşembe günü sizin 5. ev alanınızda bir güneş tutulması meydana gelecek. Güçlü halkalı tutulma ve tabii 5. ev tutulmaları genellikle en kısmetli, en faydalı tutulmalardır diyebilirim. Bilhassa genç bir kovaysanız bir aşk getirebileceğini söyleyebilirim. Merkür burada retro biraz geçmişe de döndürecektir. Önceden yaşanmışlıklar da gelebilir veya önceden yaşanmışlıkların artık bir nasıl diyelim sonlanma olarak gündemimize gelen, hani bir yarım kalan bir şey vardır, o artık konuşulur, anlaşılır ve tamamen bitirme yönünde karar verilebilir ama burada bir yeni başlangıç olacağını söyleyebilirim. Ve onun dışında tabii çocuk sürprizleri getirebilir size. Çocuk bekleyen bir yükselen kovaysanız bilhassa. Finansal konularda destekleyicidir. Para piyasalarıyla böyle ilgileniyorsanız ya da belki de aniden ilgilenmeye de başlayabilirsiniz bu arada. Çünkü burada bir yeni başlangıç söz konusu olduğu için. Fakat Merkür'ün retro olduğunu unutmuyoruz. Bilhassa yükselen kovalar para alışverişlerinizde, finansal planlarınızda çok daha dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü bu tutulma esnasında Neptün'ün bir karesi var. Neptün sizin ikinci evinizden geçiyor. Lütfen orada risk alırken profesyonel bir destek almadan sakın yapmayın. Gerçekten yanılma potansiyeli çok yüksek. Para kaybına uğrayabilirsiniz. Evet, genel olarak 6. evinizden bir Venüs geçiyor hafta boyunca. Genel günlük yaşantınız, sağlık mesela konularında şifalıdır, iyi destek vericidir size. Aynı zamanda iş veya çalışma koşullarınızı da iyileştireceğini söyleyebilirim. Perşembe günü Mars Aslan Burcu'na geçecek ve ay boyunca, yani hafta boyunca ve ay boyunca 7. evinizde seyahat edecek. Biraz daha hani haftanın ikinci yarısına itibaren 7. ev konuları gündemimize gelebilir. Hani evlilik, iş ortaklıkları, biraz daha sosyal platformlardaki duruşunuz, büyük projeler, toplantılar, mesela görüşmeler olabilir, iş anlaşmaları bilhassa daha çok gündeminize geleceğini söyleyebilirim. Ama totale baktığımda Bir hava grubu burçta tabii 19 derecede gerçekleşiyor. 19 derecede bir yükseleniniz varsa mesela bir güneşiniz de olabilir. Elbette ki olumlu destekler getirecektir size ve bu destekler tutulma etkisi yani yıl sonuna kadar sürecek ve dönem dönemde tekrar tekrar tetiklenecek. Birinci planınızda evet çocuklar, aşk hayatı ve para olacağını söyleyebilirim. Bilhassa da yaratıcılığınızı da çok arttıracak. Çünkü 5. ev konuları genellikle bizim sezgilerimizi de güçlendirir. Sanatsal yeteneklerimizi arttırabilir. Bir hobiyle uğraşabilir. Yeni bir sanat dalına mesela geçiş yapabilirsiniz gibi gibi konular gündeminizde olacak. Ve Mars'ın tabii bu süreçte 3. ev alanınızı ve 11, 3-11'i çalıştıracak sosyallik anlamında gruplar, işte arkadaş ortamları olabilir. Yakın çevre ilişkilerinizi oldukça destekleyecek bir pozisyonda olacak sevgili kovalar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Mutlu haftalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.